Selamlar. Dünya genelinde New Age akımları var. Yeni Çağ Hareketi ya da Yeni Çağ İnanışları diye adlandırılan popüler bazı akımlar var. Kimi zaman dernekler halinde, kimi zaman da yeni bir psikolojik akım olarak etkin bir şekilde hayatımıza girdiler. New Age'in ön plana çıkan temel özelliği hibrit, yani melez bir yapıda olması. Din, felsefe, sağlık, mistisizm, kişisel gelişim ve psikoloji alanından besleniyor. Yeni çağ akımları yeni olsa da temeli Uzak Doğu'nun Budizm, Brahmanizm, Taoizm, Şintoizm gibi eski dinlere ait inanç ve yöntemlerine dayanıyor. Yeni denmesinin sebebi ise bu çağda değeri olmayan sahte bilimler ile bu eski dini inanışlara makyajlar yapıp yeni yüzler, yeni imajlar vermiş olmaları. Bunlar İslam'da olan bütün güzel doneleri ve duyguları alıp kullanıyorlar. Barış, sevgi, kardeşlik, mutluluk laflarıyla insanları tuzaklarına düşürüyorlar. Bütün dünyayı sevgi kurtaracak gibi söylemleri var. El ele sevgi çemberi oluşturacağız diyorlar. Ellerinde her tür imkan var. Lüks oteller, davetler, insanlar, seminerler. Biz ışık elçileriyiz diyorlar. İslam'daki nuru da çalıp ışık diye kullanmışlar. Yeni din adı altında ya da sadece kişisel gelişim, sağlıklı spor, huzur, dinginlik diye gösteriyorlar. İnsanları dinsizleştirmeye gidiyorlar. Şeytanın kandırmasını süsleyip püsleyip ortaya koyuyorlar. Niyetleri insanların psikolojileri düzelsin, daha refah bir hayat yaşasınlar falan değil. Gerçek dini bozmaları, zayıflatmaları gerek ki şeytan kolayca işini yapabilsin. Yeni bir sürü kurslar, eğitimler, filmler, kitaplar inanılmaz reklamlarla sunuluyor, göz boyuyorlar. Sloganları da gayet cezbedici. Zenginlik, değerli hissetme, sağlık, iyileşme, huzur, mutluluk, kaliteli yaşam. Büründükleri isimlerin bazıları da şöyle: Theta Healing, Access Bar, aile dizimi, biyoenerji, enerji gönderme, reiki, yoga. Enerji gönderip hastayı iyileştiriyorlarmış göya. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin enerjisini alıp elleriyle vücutlarına sürüyorlarmış hastaların. Tövbe haşa. Sen kimsin? Buna kudretin var mı? İnsanları kandırıp paralarını, zamanlarını alıyorlar. Beyinlerini saçma ve gereksiz bilgiyle doldurup gerekliyi boşaltıyorlar. Tıpkı alüminyuma maruz kalan beyinden çinkonun gitmesi gibi. Daha da beteri bu tür eğitimlere, kurslara katılanlar cinlerin musallat olması durumu yaşıyorlar. Daha da beteri kursu bitirenler cin çıkarma işlerine falan girişiyorlar. İnsanlara sende cin var deyip çıkartmaya kalkıyorlar. Allah korusun, çok tehlikeli işler bunlar. Akıl tutulması yaşıyorlar, farkında değiller. Başka bir söylemleri de şöyle: siz bu kanala, bu yola girerseniz boyut atlayacaksınız diyorlar. Bir yerden sonra ölümsüzlük vaat ediyorlar. Altta reenkarnasyonu anlatıyorlar aslında. Bir daha bir daha doğuyorsun, mükemmel olana kadar geliyorsun dünyaya.
Başta bir Müslüman bunlara inanmasa da zamanla İslam inancını kaybediyor. Yavaş yavaş tesettür, namaz birer birer gidiyor. Bunun uzantısı ölümsüzlük falan derken aslında Neuralink'in önünü açıyor. Elon Musk maymunlar üzerinde çip deneyleri yapıyor. Beyinlerine çip yerleştiriyor ve bu deneyleri insanlar üzerinde yapabilmek için de izin istiyor. Neuralink özellikle felçli hastalar için göya çözümler geliştirmeyi hedefliyormuş. Bu söylemlerle insanları robotlaştıracaklar. Musk'ın nihai amacı insanüstü bilinçmiş. Yani insanların beynini ele geçirip istediklerini yapacaklar. Yok boyut atlama, mutluluk, huzur, sevgi falan, bunlar işin göstermelik, kandırmalık kısmı. Asıl amaç dinleri kaldırmak, insanı ele geçirip yönetmek, kullanmak, telef etmek. İnsanlara özgürlük, zenginlik vaat ederken aslında tam tersi. Bunları insanlardan çekip almak maksatları. Tıpkı şeytan gibi, deccal gibi. İyi güzel gösterdikleri aslında kötü ve zararlı. Bizim arınma tekniklerimiz ve mistik öğretilerimizle insanlık yüceliğe erişecek, Tanrı ile buluşacak diyorlar. Yani insanlara Tanrı olmayı, dolayısıyla sonsuzluğu ve ölümsüzlüğü vaat ediyorlar. Ayrıca yanlışa düşmekten, günah işlemekten korkmayın. Sizler ölümlü varlıklar da değilsiniz. Reenkarne olarak arınmak ve sonuçta bir tanrı olmak üzere belki binlerce bedende binlerce sene dolaşacaksınız diyorlar. Amerikalı bilim kurgu roman yazarı var. L. Ron Hubbard. New Age dinlerinin en meşhurlarından Scientology dininin kurucusu. Scientology dininin 10 milyon civarında üyesi varmış. Amerikalı John Travolta'sından Tom Cruise'una kadar bir sürü artistler de var bunun içinde. Kimisi bu dinin strese, kimisi hastalığa, kimisi içindeki ruhsal boşluğa iyi geldiğini ifade ederek reklamını yapıyorlar bu dinin. Ve bu dinin ibadeti de yoga ve meditasyon. Çin yapımı sahte marka ürünler gibi sahte dini inanışlar. Yani bu akımlara uyan kişiler Furkan Suresi 43. ayette geçtiği gibi Estağfirullah. Kendi nefsinin arzusunu kendisine ilah edineni gördün mü? Ona sen mi vekil olacaksın? Ayetinin tehdidine muhatap olan heva ve heveslerini din edinmiş kişiler bunlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Psikolojimizi düzeltelim derken yanlış ellerde beynimiz yıkanabilir. Maazallah dinden bile çıkabiliriz. Ben de çok uzun yıllar psikoloji, kişisel gelişim eğitimleri aldım. Ama çok şükür bu yeni çağ akımlarına maruz kalmadım. Amacım gerçekten İslam doğrultusunda insanların iyileşmesine katkıda bulunmak. Özgüvenlerini yükseltip daha da kaliteli Müslüman olmaları için yardımcı olmak. Allah niyeti salih olan kullarına yardım etsin. Bize de uyanıklık versin ki doğruyu yanlıştan ayırabilelim. Selamlar hepinize. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.